Merhaba, bugün kısa bir tura çıktık. Malatya'nın Battalgazi ilçesinde olan Aslantepe Ören yerindeyiz şu an. iki bin on dört yılında Dünya Miras Geçici listesine eklenmiş bir yer burası. Göbekli Tepe'den önce ilk yerleşim yeri olarak bilinmekteydi. beş bin yıl önce Fırat kenarında doğan bir şehir. Adı gibi aslanlarla giriş yapalım hadi. Bak burada bir şey anlatmaya çalışmışlar. Karşısındaki kralları mı oluyor?
Develer.
Kralları önünde bak ne sunuyor? Ellerinde bir şey sunuyorlar hepsi birden.
Diğer taşlarda da aynı var. Şu neyse? Çiçek gibi bak.
Elinde bir şey sunuyorlar.
Bu her yerde var. Bunlar her yerde.
Temsili savaşçı. Bak atının üzerinde. Karşısında kadın önüne su döküyor. Arkasında da çocuk var aslanın üstünde.
O ineğe o da keçiye benziyor.
Keçi değil mi şu?
O keçi gibi. Şu da öküz gibi.
Önünde savaşıyor. Karısıyla çocuğu muhtemelen oldu.
Hmm, sanki çiftçilik gibi.
Bak bu da savaşçı.
Bunlar çiftçi ya. Çiftçileri.
Çiftçilik yapıyorlar. Malatya yöresinde kayısılar çiçek açtığı zaman gelinlik giydi diye tabir ediliyor.
Giriş ücretsiz.
Giriş ücretsiz, bilginiz olsun. Çıkan buldukları malzemeleri e, müzeye kaldırdıkları için burada çok fazla şey yok.
Şu an çoğu insana basit gelebilir ama yıllar önce yapılan işlemler olduğu için bir de o şekilde düşünmek gerekiyor aslında. Ve şu an bile hala kalabiliyorsa ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor.
Böyle yerde oyuk vardı. İçine girebiliyordun dar dar. Çocukken gelmiştim.
Üst kısımda mı?
Üst kısımda. Ya da belki bu açtıkları yer oralar olabilir şimdi o kadar iyi.
Bir tarafta yıllar öncesi tarih, bir tarafta yeni yerleşke.
Kayısı bahçeleri.
Kayısı bahçeleri. Niye yeni yerleşim yeri de var? Buranın adı ne?
Var bak şuranın, şurayı da gösterdim mi? Oranın da içinde sanki böyle bir şeyler yapmışlar.
Burası mı?
Küçük odalar var.
Çalışma şeylerini koyuyorlardır belki. Kazı çalışmalarını yürütüyorlar.
Bilmiyorum, öyle gibi değil mi? Öyle değil. Kazı çalışmaları değil. Eski şeyler var.
Hmm.
Eski yapı gibi yani. Ocaklar.
Hoşça kal Aslantepe. Şimdi de Malatya Battalgazi ilçesinde bulunan e, Kırk Kardeşler Şehitliği'ne geldik. on üçüncü yüzyıl döneminden, Selçuklu döneminden kalma e, mezarları olarak e, bilinmekte. Battalgazi Belediyesi tarafından koruma altına alınmış. Mezar taşları, yazı stilleri hepsi eski dönemden kalma şekilde duruyor. Harp bulanın kırk adet Selçuklu yiğidine ait olduğunu e, söylüyor. Fatiha'mızı okuyor.
Okuyalım.
Gözüken kısım sadece kırk uyur mezarlarının olduğu kısım ama alt kısımda da farklı e, yerler var. Oralar da koruma altına alınmış parça parça. Selçuklu yiğitleri. Şimdi yan tarafında da Hasan Basri Türbesi var. Size orayı da göstereceğiz. Peygamberimizin sahabilerinden biri olan Hasan Basri, e, Korucu köyündeyken barajda su altında kalması sebebiyle mezarlığı buraya taşınmış ve burada ziyaretçilerini kabul ediyor.
bin dokuz yüz seksen altı yılında Kırk Kardeşler Mezarlığı'nın yanına getirilmiş. Rivayete göre halk buranın e, ruh ve sinir rahatsızlığına çare olduğunu düşünmekte ve insanlar ziyaretlerini ve dualarını bu şekilde yapmakta. Çare Allah'tan.
Tabii. Bak bu da ziyarete gelmiş. Annesiyle geziyordu böyle. Şu taraftan baraj da görünüyor. Orayı da gösteririz. Güzel bir mesire alanı burası.
Yakınına gidersek o zaman da gösterelim.
Gösterelim. O zaman hem baraja hem kervansaraya gidelim.
Martılarla birlikte olduğu zaman diyorsunuz ki burada denizin ne işi var? Kervansaray'dayız şu an. Burası giriş kapısı.
Allah berber yazıyor. Bak şunu göstersene şuraya. Yazı var.
Hallak Berber.
Duvarda da var.
Şimdi Osmanlı kahvecisi.
Şimdi bu adam yorgancı ya. Hiç üşümez değil mi?
<laughs>
Çok saçmaydı ama.
Yapurgan, yavurgan şeklinde kullanılan yorgan sözcüğü eski Türkçe'de şu an yorgan. Hanın içerisinde önceden dükkanlar bu şekildeymiş. Temsili olarak göstermek amacıyla restorasyon çalışmalarında bu şekilde yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Elinize sağlık.
Kalaycı.
Şimdi de kalaycıdayız. Kolay gelsin. Semerci, marangoz.
Burası güzel restore edilmiş.
Restorasyonu bayağı iyi. Aa, bunlar da şeyler, ateş taşlarını almışlar.
İçinde
Bunun üzerinde ateş taşları olması gerek. Demirci
gür.
ve nalbant. Çok başarılılar yalnız heykel işini.
Evet. Şeydeki de öyle. Kültür sokağındaki de öyle.
Evet, orayı da gösterelim.
Hababam sınıfı falan var. Oraya da gidelim.
Yemenici.
Fotoğraf makinesi müzesi var.
Tahta kapısı oldukça büyük.
Tar, piyano ve bağlama kursları açacakmış içeride.
Dükkanlar, aşhane. Karşı tarafta salon var. Şimdi aşağı indiğimizde orayı da göstereceğiz. Avlu şeklinde yapılmış bir mimari eser.
Seramik atölyesi.
Restorasyon işleminden sonra belediyenin çok güzel çalışmaları var burada. Hem kurslar veriliyor. Düğünlerde fotoğraf çekilmek için gelenler oluyor. Burası da salon kısmının girişi. İçeriği de göstereceğiz. Çömlek atölyesi.
Çayınızı kahvenizi içebilirsiniz burada. Diğer kısım da burası. Belediye tarafından burada şimdi nikah salonu olarak da kullanılıyor. Ve en güzel kısım. Tarihin içinde Türk kahvesi keyfi. Kaplumbağaları da göstereyim. Yol boyunca kalıntıları görebiliyoruz parça parça. Çok geniş bir arazi kaplıyor bu surların olduğu yerler. Kayısılar da çiçek açmaya başlamışlar. Mart ayının yirmisindeyiz neredeyse.
Deniz kabuğu. Bak. Bak deniz kabukları. Ha, çok güzel.
Şurası da restoran.